Selamlar, ben Semih. Kanalımızın en fazla izlenen videosu bir nokta dört iksir ortalamalı fıçı döngüsü ve bugün aradan yaklaşık iki sene falan geçti ve evrimli fıçı oyuna geldi. Bugün bir nokta sekiz evrimli fıçı döngüsüyle bakalım maçları kazanabilecek miyiz? Ki eğer dört maç yenersek sonraki lige büyük şampiyona çıkmış oluruz. Ben de merak ediyorum, kendimi denemek istiyorum bu desteğiyle. O zaman hadi bakalım başlayalım. Bol şans diyelim, emojimizi gönderelim. Herhangi bir kartla başlayabiliriz çünkü <laughs> hepsi çok ucuz.
Just sharpening my knife.
Tomru veya varili böyle atarsanız köstebek hiç vurmaz. Fıçıyı sallayabiliriz. Tomru kullandı, bir daha sallayalım. Bir vuruşta nereden baksan iyi. Şimdi desteği döndürelim, şövalyeyi köprüde durduralım. Çünkü bıçaklarımızı köstebek atarsa diye saklamamız lazım. Evet. Bence bu çok önemli bir taktikti bu arada az önce yaptığımız. Fıçıyı sallayalım, desteği döndürelim. Gene bir tane vurduk. Böyle bir tane vura vura yeneceğiz bu maçı. Yalnız destemiz çok hızlı ve hani bakınca bile iştahım açılıyor, öyle söyleyeyim.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Adamda mutlaka zehir vardır. Öyle bir yere dart atmalıyız ki adam zehir atamasın. Zehir bahanesi arıyordur. O yüzden buraya atarsak dart goblin'e zehir yemeyiz kulemize. Köprüyü geçirtmeyelim yine aynı sebepten.
Swifty Swipey!
Bravo dart. Çok önden atmış olmamıza rağmen gayet çalıştı bence. Özellik basmayacaksa o zaman durun. Evrimli fıçıyı güzel kullanmamız lazım. Önce buz golemini atalım. Öbür tarafa da bir tane buz golemi atarız. Çift taraflı saldırırız. Gene o güzel tomruk. Bu arada unutmayın, rakibin evrimi bombacısı var. Şu an döndürdü. O yüzden Dart Goblin atıp buz ruhu atacağım. Çok iyi. Buz golemimizin yaşaması lazım yalnız. Tamam, o zaman sağ taraftan saldıralım.
You're so dumb.
Bayağı vuruyoruz. O zaman bir tane daha fıçı sallayalım. Evrimli iskeletler halleder. Adam öylece kaldı. Yalnız böyle çok hızlı oldu. Bence kendimize bir challenge verelim. İkinci kuleyi almak zorundayız. Hadi bakalım. Döngü destesi böyle nasıl iş yapıyor gerçekten bilmiyorum. Hemen öbür kuleye saldıralım. Eğer ikinci kuleyi yıkamazsam challenge'ı kaybetmiş olacağım. Ekstra agresif oynuyorum son iksirlerimle.
Real numbskulls.
Yalnız bu agresiflik yüzünden galiba kaybediyoruz şu an. Çok fena kâra geçti. Eyvah eyvah, kuleyi kaybettik. O zaman hemen saldırmamız lazım. Evrimin fıçı burada bir işe yaramıyor ama hadi atalım.
Sürekli fıçı atıyoruz, adamlar yorulmuştur. Şu evrimi bombacının ilerlemesini bekliyorum. Sonra bir tane daha sallayacağım. Artık o bin canını yıkana kadar sürekli sallayacağım. O kadar hızlı ki deste. Ortadan bir dart basalım. Evrimli iskeletlerle meşgul o şu an. Ve iyi oyundu, çok temizdi. Ama ağır deste geldi, ne yapacağız bilmiyorum. Dart Goblin o şok birliğini uzaktan tarar. Bu arada her zaman Dart Goblin'i oynamayı sevmişimdir. Ve bu video bahane oldu benim için, o yüzden mutluyum. Okları çıkardıysa fıçıyı sallayalım gitsin. Zaten şok birliğine bir şey atmama gerek yok.
Don't call me a princess.
Bir tane daha fıçı sallayalım. Aklıma eski videolarımız geldi. Eski videolarda hatırlıyorsanız rakip domuzcuk bastığında ben şey yapıyordum. Tomruk ayna tomruk. Ve öyle bir ölüyordu ki domuzcuklar çok rahatlatıyordu. Ama şimdi ben domuzcuk olduğunu bilmiyordum rakipte, o yüzden bunu yapamadım. Bir sonraki domuzcukta öyle savunalım. Çok zevkli oluyor. Şimdi fıçı salladığımda pek bir şey olmuyor. Bu adam iyi biliyor değerlendirmeyi iksirini, o yüzden Dart Goblin basalım. Destesinde oklar vardı. Onun dışında büyüsü var mı görmedik. Evet, alev topu varmış. O zaman şöyle yapalım. Aynı yönden oynamayalım. O yüzden ters açılıyorum.
Just sharpening my knife.
Şimdi bu kafesten çıkan goblinin arkasına domuzcukları sallayabilir. O yüzden köprüde keselim. Bıçaklarımız domuzlara kalsın diyecektim ama atmadı. Şöyle yapalım. Arkadan buz golemiyle çıkabiliriz bence. Artık zamanı geldi. Evrime fıçımız elimize geldi ve çift taraflı buz golemi basıp sonra evrime fıçıyı basalım. Oklarını veya alevini çıkarsın diye Dart Goblin attım. Tamamen tuzak yani. İkinci buz golemini çeviriyorum. Geldi buz golemi. Evrimli fıçı geldi. Oho, kuklalara attı okları. Tamam, bu çok iyi oldu. Dartımız da vuruyor. Çalış dartım çalış. Ne yapsak ya, on yedi Haziran'da yeni dengeleme geldiğinde dart güçleniyor ya. Destemizi acaba Dart Goblin mi eklesek? Fıçı sallayalım çünkü gerideyiz. Yeni dart geldi. Ateş ruhuna çekelim onları. Alan vuralım. Dondurup tomruk artı tomruk. Oyunda şunu kadar rahatlatan bir şey yoktur ya. Hemen tankımız var diye sallayıverdim fıçıyı. Oo, sağlam vurduk sağlam. Bu kadar vurmayı beklemiyordum. Oo, kulemiz alev topu salladı. Böyle bir şey olamaz. Direkt cezalandırmamız lazım. Oklar atacak, o yüzden bir daha fıçı sallıyorum.
Çok güzel döngü dışı bıraktık. Oo, Dart Goblin kulede. Tamam ya. Hemen tomruk atalım şöyle. Buz golemiyle zaman kazanalım. Birazcık daha dayanmamız lazım. Muhafızları öbür tarafa doğru çekelim. Evrimli iskeletlerden bu performansı beklemiyordum açıkçası. Hemen tomruk döndürerek maçı yenmeye çalışalım. Bu biraz zorlu olacak ama olsun. Şimdi hemen saldırmak isteyebilir tomruk attığım için. Maç şu an satmaya çok müsait bizim için. Bir tomruk sallayalım, diğerini sallamayacağım. Çünkü domuzcuk atabilir. Evet. İki tomruğa o kuleyi alamayız değil mi? Gerçi adam iyi oyuncu dedi. Dart'ı bırakacak herhalde. Evet, şu ana kadar hala hakiki bir ağır desteğe denk gelmedik. Fıçıyla hemen başlamamız lazım. Sonuçta bir kapasite ne kadar fazla kart toplayıp saldırabilir ki? Büyük bir atak yapamazsa sürekli onu fıçıyla dürtelim. Bu arada fıçıyı dümdüz atınca hiç vurmuyor. Fazla vurmuyor. O yüzden buz golemi atarsak tanklamış oluruz. Eyvah eyvah. Çok fazla arkadaş Elit Barbar'ı, Mega Şövalye'yi tutamamaktan şikayet ediyor ama şöyle bir şey var. Sadece uzaktan vuran bir kart bırakıp sonra sağa sola çekince çok rahat savunuyorsunuz. Sanırım fıçı birazcık erken gitti. O zaten oklar atacakmış. Hemen bir tane daha sallayalım fıçı. Buz golemi kuleye vuracak. Bu çok nadir gözüken bir şeydir. Şu iskeletleri ateş ruhuyla öldürelim çünkü belli olmaz. Bu adam bir de elit barbar basar köprüden. <laughs> Bıçağımız bulunsun yani. Bu arada sanırım bu adam golem oynuyor. Ben goleme karşı oynamak istiyordum. Çünkü ne yapacağımı ben de merak ediyorum. Hemen kule takası yapmaya çalışalım. Yıkamayacağız gibi gözüküyor. Fıçıyı sallayalım madem o zaman. Küçük büyüsünü kullansın, evrim iskeletleri yesin sonra. Ah be, evrim iskeletlere güvenmiştim. Bari üç taç yememeye çalışalım çünkü çok pis geliyor. Öbür tarafa doğru çekelim. Aman diyeyim, üç taş geliyor. Dart Goblin temizlesin onları. Demek ki neymiş? Golem artı gece cadısını sadece Dart Goblin'e tutamazmışız. Ne binamız var ne büyümüz var gece cadısı için. En iyisi golem attırmamak. O yüzden fıçıyı sallayalım ortadan bir buz golemi. Hadi vurun. Rakip golem atarsa maç biter çünkü biliyorum. Eyvah, atacak ki burada atacak, evet. Sağ tarafa saldırmaya çalışacağım ısrarla, savunamayız.
Şöyle bir evrimli iskelet. Belki beklemiyordur. Tek defans kartımız Dart Goblin ise ondan iki tane atalım bence. Evrimli fıçıyı kullanmayalım burada. İki tane tomruk atacağım. Hadi dayanmamız lazım. Tamam, hala hayattayız ama büyü döndürüp maçı kazanabilir. Sallayalım fıçıyı. Sallayabildiğimiz kadar sallayacağız artık. Kaybedecek bir şeyimiz kalmadı. Önce şurayı temizlememiz lazım Dart Goblin'e. Ortadan evrimli iskelet basalım, belki kuleye gider. Eyvah eyvah, ortadan golem gelebilir. Hemen saldırmamız lazım. Yalnız büyü atacak. Son bir şansımız var. Köprüden basalım Dart'ı. Ah be, güzel deneme. Çarpma atacak veya oklar artık eline gelirse. Neyse, ben bir maç kazanarak bu maçı telafi ederim. Biz yolumuza devam edelim. Bu maçı kazanmamız lazım. Arkadan Dart Goblin bırakalım. Bu arada ben bu desteğiyle bence nihai lige kadar kasabilirim. Gerçi siz de kasabilirsiniz arkadaşlar. Yaptığım hareketleri zaten size anlatıyorum. Buz golemi artık fıçıyla saldıralım. Yani agresif oynayabiliriz bir ikisi, o yüzden zorluyorum. Bir daha fıçı atalım bıçağı yokken. Aha, bu adam tazı kullanıyormuş, eyvah eyvah. Golem tecrübemizden sonra tazı eklendi bir de. Umarım kazanabiliriz. Bir tek Dart Goblin var havaya bakan doğru dürüst. O zaman şöyle yapacağız. Golem maçında yaşadığımız tecrübeleri değerlendireceğiz. bir x'te basabildiğimiz kadar basıp o tazıyı attırmayacağız. Rakip golem attığı anda kazanmıştı geçen maç. O zaman full agresif. Full saldırmaya çalışıyoruz. Güzel vurduk ama muhtemelen birazdan tazıyı atacak. Çünkü golemden daha kolaydır tazı atmak. Çünkü daha ucuz. O yüzden muhtemelen sol kuleyi kaybedeceğiz. Elimizden geleni yapalım. Çok zormuş ya bu troll desteğiyle, ağır desteğiyle karşı oynamak. O zaman iki tane Dart Goblin çevirmeye çalışalım. Belki kuleyi vermeden hayatta kalabiliriz. Bir yandan da baskı yapalım. Tazının arkasını tam dolduramasın. Buz golemi arkasına evrilme iskelet atalım. İki taraflı oynayalım çünkü muhtemelen kuleyi kaybedeceğiz.
Hadi belki dayanabiliriz. Şöyle dart toparlasın da kule yıkılmasın en azından. Ama boşluk büyüsü var. <laughs> Çıldıracağım. Hem okları var. Hadi ikinci dartı çevirdim. Boşluğu var. <laughs> Hani nasıl savunabiliriz tam olarak? Çok zor. Şöyle bir çözüm önerim var. Rakip tazı attığında tüm gücümüzle girmemiz lazım. Çünkü elinde üç iksir kalacak. Geliyor mu tazı? Aha, güzel denk getirdik. Tüm gücümle basıyorum. Barbar atacak diye oraya tomrukta sallayacağım.
Sharpening my knife.
Oh be, dart çok iyi kurtardı. Şansımız yaver gitti. Ama bir daha böyle gitmeyebilir. O yüzden bir an önce ikinci kule oynayalım. Aha, fıçı çok güzel. Bir tane daha tazı geliyor. Eyvah eyvah. Uzağa doğru dart atacağım. Hadi dayanacağız. Şu an var ya, yerlerde sürünüyoruz ya. Böyle bir şey olamaz. İyi oynasanız da bazen böyle troll desteğiyle kazanamayabiliyorsunuz. Şimdi tazı attığı anda maç bitmiştir. O yüzden buz golemine tanklayalım. O tazı kulemize gidene kadar bir ömrümüz kaldı. Atabildiğimiz kadar fıçı atmamız lazım. Evrim biskette basalım. Belki bir mucize olur. Hadi. Hadi. Ah be, oklar attı. Vur fıçı. Ah, <laughs> İnanılmaz. Keyfim yerine geldi. Gerçek maç şimdi başlıyor arkadaşlar. İzleyin. Rakipte topçu var. Böyle çift taraflı fıçı attığımda neler yapacak ben de merak ediyorum. Fıçıyı alev topu attı. Tamam, desteği hemen döndürelim. Artık öğrendim desteği oynamayı bu arada. Hakikaten tecrübelendim yani. Şu buz golemi sonra fıçı bayağı ölümcül bir taktik. Haydi bakalım ne yapacak. Aha, bayağı vuracağız. Yalnız keşişin arkasına kraliyet devi gelebilir. O yüzden keşişi köprüde durdurmamız lazım. Özellik basamasın diye ateş ruhu buz ruhu attım. Güzel. Dart Goblin'i eritmeye çalışalım.
Mecbur tomruk sallayacağız. Birazcık şimdi sinir bozucu oynayalım mı arkadaşlar, hazır mısınız? Kuklalar şimdi gerçekten çalışacak. O zaman oyun yönünü açıyorum. Evrimli fıçı böyle oynanmıyor mu? Buz golemini köprüden basalım. Sağ tarafa gerçeğini, sola kuklaya atıyorum. İki tarafı da bir şey atmak zorunda. <laughs> Hayatımda gördüğüm en garip alev topu olabilir. Üçüncü kez peş peşe fıçı attım. Adam yeter artık diyor muhtemelen. Aman diyeyim, oradan kuş çıkmasın. Şimdi ben şeyden korkuyorum arkadaşlar. Arkadan keşiş atıp sonra atak toplarsa biz öyle kalırız. Dart Goblin'i de atamam, keşiş yansıtıyor çünkü. Son bir isterseniz atak yapalım. Şu iki x'e girmeden. Haydi bakalım. Dart Goblin'in köprüden basacağım çünkü keşiş özelliği çıkınca normal bir şövalye dönüşüyor. Çok iyi be, artık özelliği yok, tehlike de yok. Güzel oldu bu. Şimdi kafama göre Dart Goblin atabilirim. Aha, bir tane daha Dart Goblin attım. Yalnız çok zevkli bu deste. Biraz vurdu ama yapacak bir şey yok. Haydi bakalım, kazanmak üzereyiz. En çok bu adama karşı çalıştı evrimli fıçılar. Köprüyü geçirtmiyoruz yine. Bravo. Son kraliyetlerini at madem. Ve böyle de bir galibiyet aldık. Şimdi üst lige çıktık arkadaşlar. Onu size göstereyim hemen. Yakın bitti maç. Bence böyle tatlı bir video oldu. Büyük Şampiyon Ligi'ne sizinle beraber kasmayı başardık. Bence döngü güzeldi ya, eğlenceliydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Her gün on yedide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.